Ver sesi ver. Ver. Hey.
Ömrünce çalış ama hep şansa git bak. Görünce şaşır anca et bana isyan. Sus be ciğer ciğer, git gez diğer diğer. Böcek gibi konuşma bak, sabret bana insan.
Sakın bakma öyle, hissettirme pişman. Kalmak için çokça yaptım sana idman. Baby, you should know why I am on the media. Artık başrol benim, ettim seni infaz.
Hadi hisset işte, gel de beni keşfet. Yani anla şimdi, sıktı beni kasvet. Olur olmaz yere etme benden nefret. Emin adım yürüyorum, baby please feel that.
Kovalarsın trendleri, benim özüm bu. Deniyorsun taktik, çözemezsin aşar boyunu. N'oldu, öğrenemedin mi hala yerin kulağı var. Bak en tepedeyim, sense hala yattın günlere yan.
Kafamda yankılanır binlerce ses. Aşması zordur bak, hep tükenir heves. Kurtulamam kendimden, zihnim kafes. Yine de shining, bacınız kesiyor nefes.
Olmazsa da sorun değil, go feel the vibe. Bugünler için çalıştık bak day to night. Düşen de güçlenir ya, don't cry tonight. Sahnedeyiz şimdi canım, döneceğiz sana bye bye.